Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsanevi savaş alanlarına uzun zamandır girmedim ve bu sefer sizlerle birlikte 2 vs 2 yapıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben en güçlüsüm, en son 1000 kilim olacak. Başlıyorum. Başlıyoruz. Gelin la, korkmuyorum la. Kira gelsin Ayaz'cığım. Abla abla. Ya al, tutturdu arkadaşlar. Gelin la, korkmuyorum lan. Patronu en çok kili olan benim lan. Korkun lan benden. Korkun. Arkadaşlar 2 vs 2 Eymen'i şeye bıraktım. Emine arkadaşlar. Emin. Aa! Aa! Bak. 9 kili var. Aa! Evet. Gebertiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Ay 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 ay. Dur abla, Starman abla. Abla abla abla. Video çekiyoruz. Çekiyoruz. Tamam abla, okey. Devam, devam, devam. Gel, gel arkadaşlar. Aa! Hop. Korkmuyorum lan. Gel la, korkmuyorum la. Gel. Allah bilir Emen şey gebertmiştir midir? Emin! Emin'i gebertmiştir mi? O beni gebertti. Abla, birisi benim jinsi almamı önermiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben jinsi alamıyorum. Para yok. Çünkü Robux'um yok arkadaşlar. Kira geberi, Ayaz geberi. Şaka yaptım. Şaka yaptım, ben hiç korkmam. Gelin la, korkmuyorum la. Oh my god! Oh my god! Gel lan, canın çok az lan. Kaçma lan. Geberdim, bana ne? Ben geberdim. 2 vs 2 yaptık. Ben kirayı aldım.
Şimdi bakayım. Aa şey iyi gidiyor arkadaşlar. Emin iyi gidiyor. Ben de mi yardım etsem? Biri saldırıyor. Bir dur abla, kenara çekil. Aa, şimdi. Gebersek mi lan? Abla 2 vs yapıyoruz ya. Herkes istediği kişiye saldırabilir. Ama takım kişilerini saldıramaz. Ama yanlışlıkla saldıra... 91 milyon. Kere. Ablamız yemez yemez yemez. Merhaba. Ananı. Gel lan, korkmuyorum lan. Ablanız 1000 kere ulaşmak üzere. Korkmanız lazım. Merhaba merhaba. İkisi de kafayı yemiş, merhaba diyor. Hadi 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 gel. Ay, gel lan, korkma. Ben Kira ile Eymen'i şeye bıraktık. Emine. Emin! Al al al. Ne oldu? Hani beni küçümsemeyin, daha beteri olur dedim. Küçümsedin Ayaz beni. Şaka lan. Kimse bizim aradan hiç kimse cinsi seçmemiş. Allah kaçma. Ben seni tanıyorum oğlum. Sen benden kaçamazsın oğlum. Ablanız yemiyor kanka. Kanka. Kanka diyor sinirden. Şimdi ben bunu gebertmeye gidiyorum. No 18 999. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Bunlar kendilerine merhaba diyor falan. Tövbe estağfurullah. Gel gel. Hadi arkadaşını korusana. Aha aha. Seni gebertirim. Gel gel. 2 vs 2 yapıyoruz. Aa! Amına. Gel lan, korkmuyorum. Ha. Aa! Anasını. Bir dakika. Telefon düştü. Nerede? Nerede? Neredesin? Bir şey. Tamamdır. Okey. Okey. Geldim. Afıktım. Afıktım da. Heh, tamam. Heh, tamam. Mikrofon düştü. Ha. Gel lan ve size o kadar vs atmak istedin. Gel lan. Korkmuyorum lan senden. Aa! Arkadaşlar bu çok güçlü çıktı arkadaşlar. Ay gel lan. Korkmuyorum lan senden. Korkacak bir halim yok la. Korkun lan benden. Ananı. Yanlışlıkla 4'e bastım.
Aa, vur artık, kasma! Kas! Bir iki dakika sonra kapatacağım vallahi. Gel lan. Ablanızı tanıyorsunuz. Böyle şeyler de asla yemez. Yemez. Puh yeri. Puh. Anası. Bak bak, küfür etmiyorum. Sakin. O benim Eymen Kiray Ayaz'ı gebertiyor. Ben bunu gebertemem. Allah bilir şey nasıl gebert. Bekle sen. Bekle. Bedelini ödeyeceksin gölge. Bekle. Lan senin ne sokacağım. Bak ay. Ay. Lan gebertme. Korkmuyorum. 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 Korkmuyorum amına. Korkmuyorum lan. Korkun lan benden. Korkmuyor mu? Korkmuyor. Aa nasıl? Alo. Nasıl olabilir? Dur ben biraz daha azalttım. Biraz canını azalttım diye mutlu oldum. Aa yemem. Yemem. Bu sefer gebermek yok. Ben de geberme hissi hiç. Aa! Abla niye ama? Evet. Gelin lan, korkmuyorum lan sizden. Bu sefer bende bir şey oldu. Ay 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 ay. Ay please please. No no no. Geber. Geber, arkadaşın geberiyor. Takım arkadaşım. Ay ben geberttim. Ay hayır, bu yaptı. Gelin. Korkmuyorum lan. Kira gel lan buraya. Bu kadar sataşıyordun bana. Gel lan. Kill yok bu arada arkadaşlar. Özel server çünkü. Annenin. Lan gebersene. Aa, şey yaptı. Aman ha. Bekle sen. Gelin lan. 1 vs 2. Kanka niye geberdin ya lan? Sen de bana kaldın lan. Anasını satmayayım. Tövbe estağfurullah. Yemem kardeş. Ama ya niye yapıyorsun bu? Ya puh seni.
Yem. 1 milyon kere basıyor ama olmuyor, kasıyor kasıyor. Gel lan. Gel lan kur. Tuttursaydın abla. Hadi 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 gel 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 gel. Hadi gel hadi hadi. Wow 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 hadi hadi. Kaşın. Ya ablanız öldürme makinesi, daha tanımıyorsunuz. Aa. Korkmuyorum bakın. Bakın. Bakın korkmuyorum sizden. Ey ben şu kirayı kirayı öder misin? Ay Ayaz Ayaz gel gel gel. Gel seni gebertmeden. Aha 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 aha. Mebe. Ya ey! Tamam lan gel lan. Gel lan. Wow! Ulti vs ulti gel lan. Gel lan ulti vs ulti. Ulti vs ulti ablanızdan kaçın çünkü ulti kombosunu çok iyi bilir. Tanımıyorsunuz çünkü. Nerede? Az önce. Şimdi ablanız iyi izleyin. Ablanız geldi. Şahin abi bir şey diyordu. Hop hop. Ananı. Hop hop. Tutturursun aynen kanka. Oha! Oha nasıl? Şaka gibi. Tamam bitiriyoruz. 15. Oha tutturdu. Aynen kanka deyince benim garibanlık. Puh. Tam gelin bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Lan bitiriyoruz. Gel. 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 Gelin yanıma arkadaşlar. Gelene kadar akşam olacak.
Oynadın Allah. Sen de abla. Sen de. Teşekkür. Teşekkür eder abi ben. Sorry. <sighs> Ablacığım siz beni tanımıyorsunuz. Çünkü ben total öldürmede 1000 kile ulaşacak bir şeyim. Neyse arkadaşlar. Ayaz ile Eymen orada arkadaşlar. Ben de Emin ile videoyu birlikte bitireceğiz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 vs 2 yaptık. Kazanan belli olmadı. Allah bilir kim kazanmıştır. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda ne arkadaşlar? Görüşmek üzere.